Utanmalısın. Sen yazmadın ki zalim, kaderimi yaşıyorum. Zulmetsen de sen bana kaderimi seviyorum. Tarihin kalemini kaderim vermiş eline. Bir senaryo içinde ben rolümü oynuyorum. Sen zalim oluyorsun, ben masumu oynuyorum. Sen sarayda yaşarken ben de Yusuf oluyorum. Makamına aldanan belhum adal sefil mahluk. Bu yalancı dünyaya kananlara şaşıyorum. İnişi de var bunun, yukardaki sevinmesin. İyi tutun doğruya, yoksa aşağı düşersin. Tahterevalli hayat, alçalanlar yükselenler. Doğru sıfat bulunmaz ruhunu satanlar için. Kimi vezir oluyormuş, kimi de sarayda sultan. Soytarılar kapıda duruyorlar utanmadan. Bir parça kemik için bekleyen bir köpek gibi şaklabanlık yapıyor, çıkıyorlar insanlıktan. İyiyi ve kötüyü yazıyordu kitabımız. Makam mansıp sahibi, zulmetmeye yok hakkınız. Çalışmaktı vazifen, harama el uzatmadan. İnsanlığından utan, zehir oldu hayatımız. Onlar çakal aslında, kuzu olduğuna bakma. Yüzüne güler ise aman ha sakın aldanma. Konuştuğu hep yalan, doğrudan yok nasibi. Ölüp girer kabrine, bir yük olur vatanıma.